Kayseri'de Erciyes'in zirvesinde parlayan ve vatandaşlar arasında merak uyandıran cismin anıt olduğu belirlendi. üç bin dokuz yüz on yedi rakımlı Erciyes Dağı'nın zirvesinde kentin farklı noktalarından görülen ve parlayan cisim merak konusu oldu. Yapılan araştırmada parlayarak merak uyandıran cismin Türkiye Dağcılık Federasyonu tarafından Türk Dağcılığı'nın yüzüncü yıl anısına yaptırdığı anıt olduğu ortaya çıktı. Anıtın üzerinde bulunan metin şu şekilde: Albay Cemil Cahit Soydemir ve ekibinin yirmi sekiz sıfır sekiz bin dokuz yüz yirmi dört tarihindeki Erciyes Dağı zirve tırmanışı Türk Dağcılığı'nın başlangıcı kabul edilmektedir. Bu anıt Türkiye Dağcılık Federasyonu tarafından Türk Dağcılığı'nın yüzüncü yılının anısına dağlarda kaybettiğimiz tüm dağcılarımızın aziz hatıraları adına dikilmiştir.